Selamlar. Selamlar AyvalıdereOrtaokulu gördüğünüz gibi. Biz de bir zamanlar bu sıralardan geçtik. Sabah erkenden okullarımıza geldik. Tabii yani insanların okul hayatlarını iyi düşünmeleri, unutmamaları lazım. Ve anılar bunlar. Küçüklüğünden yetişkinliğine kadar olan bir süreç. Umarız herkes istediği mesleklerde okur. Tabii istemediğin durumlar da olabilir yani. Her zaman istediğin şekilde olmuyor. Görüyorsunuz şu koridorlardan az girip gelmedik okullara. Bunlar hep anı. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.